Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte 10 dakikada çok basit zeytinyağlı bir kabak yemeği yapacağız. Ben burada malzemelerimi hazırlamaya başladım. Burada 3 adet benim sivri biberim var. Burada dereotum, maydanozum, soğanım var. Soğanımın yarısını ben doğramıştım. Neyse dedim, diğerlerini de videoyu açtıktan sonra doğramaya başlayayım dedim. Şimdi hemen şöyle soğanlarımı doğruyorum. Bu kabak yemeğinin tarifini ben arkadaşımdan almıştım. Zeki abladan, sağ olsun. O bu yemeği çok güzel yapar. Efsane bir lezzeti olur. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi şu kabaklarımı da hemen bir doğrayayım. Bunların hepsini kavurmadan çiğ yapacağız arkadaşlar. Bunun özelliği o. Efsane bir lezzet oluyor. Yaz aylarında sık sık haftada en az 1-2 kere yapıyorum bazen. Yani 2'yi de geçirdiğim olabilir. Çok seviyorum bunu. Şimdi hemen kabaklarımı hızlı bir şekilde halledip geldim arkadaşlar. Şimdi tenceremin altına öncelikle kabaklarımı alıyorum şu şekilde. Kabaklar gözünüze çok görünebilir ama zaten piştiği zaman küçülüyor ama buradan da herhalde bir 2-3 aile doyar gibi geldi şu anda. Şimdi
önce bir kapıya bakıp geliyorum.
Şimdi hemen bunun üzerine soğanlarımı şöyle koyuyorum. Daha sonra biberlerimi. Sonra da maydanoz ve dereotumu şöyle üzerine koyuyorum.
Burada da benim yazdan yapmış olduğum domates sosum var. Üzerine bundan ilave edeceğim. Siz de elinizde varsa eğer bu yazdan kalma domates sosları hayat kurtarıyor. Bir de çok lezzetli bir hale getiriyor. Kaşık daha koyacağım. Burası yeterli. Çok az da salça koymak istiyorum. Siz salça koymayabilirsiniz. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar da salça ilave ettim. Şimdi üzerine çok az kimyon, karabiber atıyorum. Karabiber bu yemeğe çok yakışıyor. Tabii ki olmazsa olmazım tuzumu da şöyle üzerine ilave ediyorum. Şimdi son aşamada zeytinyağımı da şöyle üzerine bol bol gezdiriyorum arkadaşlar. Korkmayın zeytinyağı dökmekten. Tamamdır bu işlem. Şimdi hemen pişmeye gidiyoruz. Şimdi artık böyle hafiften o suyunu vermeye başladı arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı şu kenarlardan içerisine suyum ilave ettiğim bu su bunun için yeterli arkadaşlar. Şimdi size şuradan şöyle bir suyunu göstermek istiyorum. Artık suyunu bırakmaya başladı. Gördünüz mü arkadaşlar, o yarım bardak su bile aslında fazla gelebilir. Kendi suyunu bırakmaya başladıkça suyu gitgide şöyle göstereyim, çoğalmaya başladı. Domatesin sosu falan zaten hepsi güzel olacak. Şöyle altını artık hafiften açmaya başladım. Artık pişme kıvamına geldiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeğim şu anda hazır. Mis gibi oldu. Bütün ev muhteşem kabak koktu. Şimdi üzerine de çok az biraz yoğurt koyacağım. Siz isterseniz sarımsaklı yoğurt da ekleyebilirsiniz. O halde bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.